Güney Sudan'da devam eden çatışmalara son vermek için bölge ülkeleri harekete geçti. Kenya Devlet Başkanı ve Etiyopya Başbakanı başkent Cuba'ya geldi. Güney Sudan Devlet Başkanı Salva Kiir diyaloğa hazır olduğu mesajını vermişti. Ülkede Kiir'in bağlı olduğu Dinka ile görevden aldığı yardımcısı Riek Machar'ın Nuer kabileleri arasında yoğun çatışmalar yaşanıyor. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry, her iki ismi de telefonla arayarak barış görüşmelerine bir an önce başlamaları çağrısında bulunmuştu. İki kabile arasındaki çatışmalar Birleşmiş Milletler kamplarının bulunduğu bölge yakınlarında devam ediyor. Machar'ı destekleyen silahlı grupların Yukarı Nil eyaletindeki Malakal kentini ele geçirdiği belirtiliyor. İsyancılar geçen hafta Bentui ve Bor şehirlerini ele geçirdi ancak Bor ordu tarafından geri alındı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi de Güney Sudan'a 5500 ek barış gücü askeri gönderilerek toplam asker sayısının 12.500'e çıkarılması kararını verdi. Bugüne kadar yaşanan şiddet olaylarında 500'den fazla kişi hayatını kaybetti.